Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz ve bugün de biliyorsunuz ki etkinlik var. Tabii ki de etkinliği girmemiz içinse bir meblağ yatırmamız gerekiyor bildiğiniz üzere. Her zaman olduğu gibi tekrardan bir bankayla işimiz var. E tabii ki de bu yolculuğun üzerinde kısa izleyeceksiniz bu zamanda. Şu anlık bir on dakikalık bir yolumuz var ve bu on dakikalık yol içerisinde hızlı bir şekilde dönüş yapacağız. Tabii ki biz bunları yaşarken mahallemizin kedileri de peşimizi bırakmıyor. Şunlara bakın şunlara. Uy. Canım. Ne oldu? İki tane yakışıklı oğlumuz var gördüğünüz gibi. Mahallemizin yakışıklıları. He? Bak. Uy. Pantolonumu mahvettin lan. Pantolonumu mahvettin. Dur. Uy canım yakışıklım. Uy. Oyuncu bunlar, oyuncu. Heh. Bu da hasta. Bu da hasta. Hadi ben gidiyorum oğlum. Tamam gidiyorum oğlum, gidiyorum. Şimdi her zamanki gibi dediğim gibi bankayla ufak bir işimiz var. Tabii ki siz bunları kesinti halinde izlediğiniz için çok fazla bir problem olmayacaktır. İlk olarak biliyorsunuz ki şu anlık etkinlik sayfası içerisinde bin elmas yükleme görevimiz var ve içerisinde beş yüz promosyon elmas verme sistemi var. Bakalım bu beş yüz elmas içerisinden bize ne kadar bir kar verecek, ne kadar zarara sokacak onu göreceğiz. Şimdi buradan kesiyoruz ki arkadaşlar maça, yani oyuna geçeceğimiz zamana bakacağız. Bakalım etkinlikten bize neler düşmüş, neler kar etmişiz onları göreceğiz. Tabii ki sizlerden de ricamızsa kanala ilk defa gelen arkadaşlarımız varsa like atmayı, yorum atmayı ve hala abone değilseniz de abone olarak bana büyük bir destek olmuş olursunuz diyelim. Ve şimdi hemen arayüzümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar, tekrar geldik. Görmüş olduğunuz gibi etkinlikten bir K elmasımızı yükledik. Şimdi etkinlik sayfamızdan hızlı bir şekilde İblis Ejderi Premium tedarik etkinliğimize üç günlük bir süre var. Hızlı bir şekilde yapacağız. Tabii ki de buradan bütün ödülleri alıyoruz. on dörtlük bir sistemde aldık. Bonus elmaslar sayılmaz. bin elmas yükle. Nasıl yani? Yaklaşık bir yüz üç yok yüz evet yüz üç elmas daha yüklememi istiyor. Bunu da almam lazım ama arkadaşlar. <laughs> Bunu mecbur alacağım. Oradan promosyon elmastan çünkü çok güzel bir şeyler var. Görmüş olduğunuz gibi ayçiçeği etkinliğinden elde edilebiliyormuş. Gerçi şu an toplamda bir bakacak olursam çok fazla bir promosyon elmasım yok. Ama ben şu anlık sizlerin göz önünde hemen şu on çekilişi yapmak istiyorum. Şahsen ne kadar ee, bir şey çıkar çıkmaz. Allah kerim diyelim. Şuraya ödülümüzü alalım. Şimdi bakalım. İlk on çekiliş bize ne kostümleri verecek? Bir onu görelim. Bastık. on dokuz tane parça verdi. Bu ne?
Çok işime yarayacak olan Ling'in kostümünü verdi. Sanki yedi yirmi dört Ling oynuyormuşum gibi.
Her şey kılıçla başlar.
Niye verdi bilmiyorum. Çözemedim. Baras'ın <laughs> temel kostümlerinden birini verdi.
Bilgili biri olmayabilirim ama ticarette üstüme tanımam.
Sanki çok ihtiyacım varmış gibi. Bunu da almışız. Başka pek bir şey alamamışız arkadaşlar. Yani sonuç olarak pek bir şey çıkaramamışız. Buradan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani oyun bizi hepsimizi sağlam sikti. <laughs> Ben hatta şöyle bir şey yapayım. Ee, burada büyük ihtimal bir şeylerim vardır diyecektim. Evet varmış. Hemen satalım şunları denemelerden. Şunu satalım. Buralarda bir de emoji var diye gördüm. Evet, emojiyi de aldık. on çekilişten pek bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi sizi burada keseceğim. Sebebi arkadaşlar şuradan dolayı keseceğim. Ee, nasıl diyeyim sizlere? Şuradan bir dakika bakayım. Buradan e, şu anlık yüz on beş puanlık. Bunları daha alamıyoruz. Daha herhangi bir şey alma gibi durumumuz yok. Bilet basmak istemiyorum tek başıma. Bilet basmak istemiyorum. Zaten şurada alacağım büyük ihtimal etkinliklerle beraber kaç tane? Şu an elimde dört tane var değil mi arkadaşlar? Benim dört tane var. Ee, burada da kaç tane var? Ee, dört tane var. sekiz olacak. Bir on çekiliş daha yapmam lazım bunun için. Şimdi sizleri ufak bir bekleteceğim. Bir yüz üçlük bir elmas yükleyip hemen geliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ödüllerimizi aldık. Hatta emojimizi de aldık. Şimdi All Star promosyon elmasımızı da aldık ve şu an toplamda bir beş yüz elmas <laughs> harcamamı istiyor oyun. Gayet güzel. Şu an şuradan da bir on çekiliş şahsen yapmak istiyorum ama hala biletimiz yok arkadaşlar. Şu an yetmiş iki parça biriktirmişiz. yetmiş iki parça da pek bir şey değil ilk on çekiliş için. Şahsen burada bakalım All Star'dan şeyler var. üç günlük Ejder İblisi bilmem nesi var. Şurada ne var? Bu kime özel? Ejder İblisi karakterine özel bir şeymiş. Çok fazla takmama gerek yok bu durumu. on çekilişten ilk önce bir elmasımızı harcamamız gerekiyormuş. Zaten ee, demiştik ki Estes paketini alacağımızı söylemiştik arkadaşlar. O yüzden şuradan Estes paketimizi e, şu karşılığında alıyoruz. Estes'imizin de hayırlı uğurlu olması dileğiyle diyoruz.
Ritmimi takip edip müzikle dans.
Estes paketimizi alarak bir nebze de olsa kostüm setimize bir tane daha parça eklemiş olduk arkadaşlar. Şu anlık gayet güzel. Görsel açısından da ben beğendim. Bununla ilgili de bir, e, video büyük ihtimal gelir arkadaşlar. Estes'in eylemini de aldığımız için kafamız birazcık rahat olacaktır. Ee, bir bakalım başka neler alabiliriz. Ee, beş yüz elmas harca dedi de o promosyon elması sayıyor mu acaba? Sayıyorsa yok. yüz elmas harcadık diye. Doğrudan onu etkiliyormuş. Marketten devam edelim arkadaşlar bu arada. Ee, bir bakalım kostümlerden şöyle tekrar bir bakalım açıp.
Şunlara bakmama gerek yok. Seyrekliğe göre ayarlasam olmuyor. Elmasa göre ayarla desem hiçbir şey çıkmıyor. Varsayılan olarak ayarlayacağım. Tanklara geçelim. Şöyle bir bakalım tekrardan. Estes'in zaten aldık. Ondan yana bir sıkıntımız yok. E, Melisa'yı almayı düşünmüyorum arkadaşlar ama Fredlin de güzel bir e, kahraman sonuçta. Alıp almamak konusunda biraz kafam karışık. E, gerçi bakayım şöyle. Baktığımız zaman başarılarda şu an bir parça setini tamamladığımız için bize bunu verdi arkadaşlar. İkincisini aldığımızda D N S N'yi verecek. Melisa'yı alıp almama konusunda biraz kararsızım arkadaşlar ama. Ondan dolayı biraz kararsızım. Fredlin bana daha güzel gözüktü bu setlerde. Hızlı bir şekilde gidip o zaman Fredlin'i alıyoruz setiyle arkadaşlar. Tebrik ediyoruz kendimizi. Fredlin'imiz de hayırlı uğurlu olması dileğiyle. İki seti zaten alacağımızı söylemiştim arkadaşlar. Gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. En azından Taro ile olan yayınlarımızda Estes'imizde <laughs> güzel bir hareketlerimiz olacak. Pa- eylem paketini de aldığımız için kafamız biraz da rahat oldu. Şimdi bateri vuruşu kostümünü de aldık. Bu da bizim için güzel kar. Şimdi büyük ihtimal evet buradaki parçaları alabiliyoruz arkadaşlar. dört parça daha aldık. Şimdi bakalım bizi ne kadar e, içimizden geçecek bu etkinlik. Şahsen çok fazla geçeceğini zannetmiyorum. Yani iki yüz elmas harcayıp harcamama konusunda biraz kararsızım. Her on çekilişte elit veya daha iyi bir kostüm garanti. Elit niye veriyorsun arkadaş? Elit verme bana. Elitlik herhangi bir sistematiğimde çalışmıyor şu anlık. Yani argümanımda yok. Ama çaremiz yok arkadaşlar. Basacağız. iki elmas, şey iki yüz elması bastım. Vallahi bastım. on beşte öyle verdi. Ne verdi? Pek de bir işime yarayacak kostüm vermedi arkadaşlar. Cacık kostüm verdi.
Aydın.
Cacık yani işime yarayacak olan bir şey vermedi desem yeridir arkadaşlar aslında. Pek iyi bir şey değil şu anlık. iki yüz buraya geçtik arkadaşlar. Kutuyu yükseltmeye ne kadar istiyor? Buradan çekiliş yapmamı istiyor. Şunları alalım arkadaşlar. Pek bir şey çıkmadı gerçi. İlk yirmi çekilişte yine. Bir sonraki premium tedariği bekleyeceğiz arkadaşlar. En azından etkinlikten alacağımız kostümlerimizi aldık diye düşünüyorum. Hatta şuradan model kısmımızdan burayı değiştirip arkadaşlar hemen Estes'imizi koyalım.
Bana kahraman diyorlar. Çünkü Selam.
Kostümlerden Sparkline Estes'i seçiyorum.
Yani bizim de Taro'dan bir eksiğimiz olmasın. dört yüz otuz bir oldu. Gayet güzel kostüm serimizde. Hepimize hayırlı olsun diyelim. Şöyle galeri kısmından da şunu almış oluruz. Denesene. Hatta şöyle de bir şey yapalım. Sizlerin huzurunda hemen şöyle e, efektler buradan şuradan Estes'i seçiyoruz. Burada e, yok. Emoji, aynen emojideyken yapacaktım onu. O biraz saçma oldu. E, şunu kaldırmak istiyorum arkadaşlar. Şunu seçeceğim. Koysun buraya. Estes için sağlam. E, ayarları kaydet diyorum. Şimdi eylemlere geçelim. Zaten Fredlin'le şeyin geldi. Estes'in geldi. Hemen kontrol et diyorum. Tamam, bunu koymuşuz. Ondan sonracığıma hemen Estes'imize de bakalım. Nerede Estes'imiz? Bu değil. Nerede bizim Estes'imizin? Ha, burada. Bunu koyduk. Tamam, iki tane koyak bari. Garanti olsun. Evet, etkinliğimiz bu kadardı arkadaşlar. Giren çıkan gene bize çıktı. İki tane yirmi çekiliş yaptık ama pek bir şey çıktığını zannetmiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz artık bunu belirtirsiniz. Ve bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Etkinlik bayağı bir içimizden geçti arkadaşlar. Bir sonraki premium tedariğe kadar umarım gireriz. Öyle düşünüyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.